Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere başlıyor gördüğünüz efsane bir promo koduyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup ve en önemlisi bildirimi açmayı unutmayın. Çünkü her gün kod paylaşıyoruz. Yani kodlardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimi açmanız zaten yeterli. Bir de arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Bir de yani arkadaşlar Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar isterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar bundan 5-10 dakika önce bir video attım kod videosu diye 100 elmas ve ifade kodu. Onu kullanmayanlara söylüyorum. Arkadaşlar kod gerçektir. Yoruma yalan yalan şeyler yazmayın. Yani kod 100 elmas ve yani ifade koduydu. Gerçekti. Ben size zamanında söyledim. Bana abone olun, yani like atıp bildirimleri açın kodlarına abone olmak için. Siz abone olmadınız. İşte olanlar bu oldu. Şimdi onlara söylüyorum, yani kodu kullanmayanlara söylüyorum. Bunlar bu videonun sonuna kadar izlesinler. Kodu kullanmayanlar bakın kardeşlerim. Kodun kullanmayanlar kodu yani 1 saatte veya 2 saatten sonra bir daha kullansın. Kod olacak yani kod gerçek. Süresi bitmemiş kodun. Yani kodu diğer videoda paylaşmışım arkadaşlar. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Bu videonun açıklamasında da kodu bırakırım. Arkadaşlar dediğim gibi kodu 1 saat veya 2 saatten sonra kullanın. Çünkü şimdi herkes kodu kullanıyor. O yüzden size error veriyor. Yani dediğim gibi kodu 1 saat 2 saatten sonra kullanın. Olacak, merak etmeyin ve yoruma yalan yalan şeyler yazmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Videomuz buraya kadardı.